Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Bugün biraz geciktik. Malum dışarıdaydım, o yüzden size video atmıştım. Son biliyorsunuz bir tane halka arzımız var. Sağ olsun. <laughs> Tabana yaklaştı. Halka arz fiyatının da altına geldi diyoruz. Onunla alakalı video paylaşmıştım. Şimdi arkadaşlar bugün de lotların ne kadarı satıldı çok önemli mi bilmiyorum ama biz gene de görevimizi yerine getirelim. Bugün de sizi bilgilendiriyor olalım. Bugün ayrıca bu halka arz kısmının arasında içinde 10 kademe derinlik var. Aracı kurum, onu da size anlatacağım. Buraya ekledim. Onu da anlatacağım arkadaşlar. Birazcık video belki uzun olabilir ama müsaitseniz izleyin arkadaşlar. Güzel bilgiler veriyor olacağım. Bakalım neler yaşanmış gün içerisinde. Onları bir hep beraber bir inceleyelim. Evet, şimdi lotların ne kadar satıldı tek tek buraya ekledim arkadaşlar bunları. Şimdi K boruyla başlayalım. Evet, K boru da arkadaşlar bugün ikinci tavandaydı. Gayet güzel, şık. <laughs> İlk defa uzun bir süre sonra halka arzlarda devam eden bir hissemiz. Tabii ki lot sayısına baktığımız zaman da çok fazla anlam ifade ediyor mu bilmiyorum. Ama ben şöyle konuşayım. İkinci tavandayız. İkinci tavanda 46 lira ve 53 lira para kazandırdı. 15 Aralık itibariyle tavanda 3 milyon 121 bin 966 lot var arkadaşlar. Sabah itibariyle aslında bu lot sayısı 6 milyon küsürdü. Ne olduysa tabii ki satılmadı ama emirler gene silindi. Yani pazartesi gerçekten ne olacağı belli değil. Bilemiyoruz. Yani halka arzların şu son yani tavan açmayan halka arzdan sonra garipleşmeye başladı. Gerçekten aracı kurumlar ne yapacak? 24 milyonda lotu var. Merak ediyoruz. Borsanın gidişatının düzelmesini mi bekliyorlar ya da başka bir plan mı var? Niye böyle oldu? Bilmiyoruz. Ya bizi geçtim. Yeni yatırımcılar var. Borsaya ilk defa girenler var. Onlar açısından kötü oldu. Bazı bazı yorumlar gördüm. Yorumlarda ilk defa borsaya girmiştim ve adam ilk defa GYO'nun halka arzına katılmış. Halini düşünün. Yazık oldu gerçekten. İlk defa. Neyse bugün 381.430 lot satılmış. %1.58'i. Toplamda 590.375 lot satıldı. O da toplam lotların %2.45'ine tekabül ediyor. Şöyle baktığımızda güzel gidiyor diyemiyorum maalesef. Herhangi bir olumlu bir şey söyleyemiyorum. Olumsuz da söyleyemiyorum ama olumlu tarafta değilim. Patlak veriyor maalesef. O yüzden herhangi bir şekilde yoruma tabi değil arkadaşlar. Hiç kimse de buna bir yorum yapmasın lütfen. Milleti yanlış yönlendirmeyelim. Bu saatten sonra ne olur ne biter? Borsanın gidişatını izleyeceğiz. Halka arzların gidişatını izleyeceğiz.
Yıl sonuna da yaklaştık zaten. Umarım halka arzda gelmez. Yani bugün de tereddütteyiz. Bugün cuma, evet. Hani dün gelmedi ama ne olur ne olmaz. Bu SPK'nın ne yapacağı belli olmuyor. GO'lar bu aralar çok fazla geldi biliyorsunuz. Onlar da olumsuz yönde etkileniyor. Konuşacağız, bakacağız. Evet, MEGMT'ye geçelim. MEGMT bugün ilk tavanındaydı. İlk tavanında kapanışta 49 milyon 589 bin lot ile kapattı. Güzel denilebilecek bir lot. Satılan orana baktığımızda %1.12. İlk defa bir halka arz son zamanlarda ilk günden %1'i satıldı. Bakın burada da ilginçlik var. Yani burada enteresan. Daha bu zamana kadar ilk günden %1 satılan bir halka arz son zamanlarda görmedik. %0.10 olur, 20 olur, 50 olur. Yani dördüncü günlere kadar falan geldiğinde %1 satılıyordu. Bugün ne hikmetse bu halka arzda da 701.722 lot satılmış. O da %1.12 yapıyor. 49 milyon 589 binde lot var. Bunda da aynı şekilde olumlu konuşamayacağım kendi açımdan. Olumsuz da konuşamayacağım. Ne olacağını hafta içi kararlaştıracağız, bakacağız. T eşleşmelerde konuşacağız. Satılacak mı, satılmayacak mı? Gerçekten haftaya önemli bir hafta olduğunu düşünüyorum. Bizim için yoğun geçebilecek bir hafta olduğunu düşünüyorum. Hep beraber inceleyip göreceğiz arkadaşlar. MEGMT'de de bugün bize 34 lira para kazandırdı. Ya bari ilk günden şöyle 200 lira, 250 lira falan kazansaydık da yani değseydi yani 34 lira para kazandırdı. Yaşadığımız strese değmez. Neyse. Yerine gelecektir diyelim. Surge'ye. Evet, tablo enteresan. Gerçekten enteresan bir tabloyla karşınızdayız. Birinci tavanda biliyorsunuz yani birinci tavanda 2 milyon 442 bin lot vardı. Ya o günden zaten dünden de belliydi. Tavandaki lot sayısı %47 satılmış bir hisseden bir sonraki gün tavan serisinin devam etmesini yani %47 satıldığına göre bekleyemezdik. Öyle de oldu zaten. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bundan sonrası kurumların, aracı kurumların alacağı hisselere bağlı. %138 el değiştirdi. Yani 45 milyon lotu var hissenin. 62 milyon 402 bin 915 satıldı. Keza bugün tek bir günde 41 milyon 245 bin 381 satılan lot var arkadaşlar. Bunların aracı kurumlarını da göstereceğim size birazdan. Onu da konuşacağız. Ve bize şu anda para kazandırmadı arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Para kazandırmadı. Çünkü bu hisse bugün kaçla kapattı biliyor musunuz? Söyleyeyim. Ne hangisiydi? Kafamız karışmasın. Surge'ye bakın. Bakın Surge'ye bugün kapanış fiyatı 48.92. Bu halka arzın fiyatı 40 9.18. Halka arz 48.92 ile kapattı. 49.18'den halka arz olmuş. Yani eksideyiz. Maalesef eksideyiz arkadaşlar. Ha buradan alan vardır. Uzun vade bekleyen vardır. Yani bilemeyeceğim. Belki daha iyi yerlere gelebilecek olan bir hisse olabilir. Daha kötüsü de olabilir. Burada izahnamede Surge'ye bulabilirsem bilmiyorum nerededir. Yani bazı halka arz dosyasında mıydı? Sur yapı. Şunu bir açalım. Buradaydı herhalde. Bakayım bir. Heh. Arkadaşlar 5 işlem günü boyunca bu muydu Surge? Yok bu değil herhalde. Bu ne? Bu Çates. Yani Surge'ye bir yere atmışızdır ama Kuzeyboru'da mı yaptık? Yok bu da değil. Şu şeyi gösterecektim ama Surge'yi bulamıyorum. Şu olabilir mi? Yok. Neyse. Üstad bununla alakalı belki bir video atar size. Sur yapı demişiz ama bunun içerisine eklememişiz ve karışıklık olmuş. Neyse geçeyim. Halka arz izahnamesinde Surge'ye ile alakalı halka arz fiyatının altına düştüğündeki alım emirleri, taahhütleri falan vardı. Onları konuşmak lazım. Onlara bakmak lazım. Pazartesi günü ne olacak bilmiyoruz. Son bir video atmıştım. O videonun içerisinde 650-700 bine yakın halka arz fiyatının altında, yani 49.16'ya emir girilmişti. 150 kişi tarafından herhalde. Onlar şirket çalışanları, yani şirket çalışanı diyorum. Şirket olabilir. Yani Suriye ile alakalı olabilir. Ama tutunamadı. Orada inanın videoyu tam çekiyordum ama çekemedim. Çok hızlı işlem yaptı. Bir anda 20 bin lotlar alındı. 40 bin lotlar alındı. 50 bin lotlar alındı. Orada o lot sayısı eridi. Ve yani yukarıya doğru çıkamadı. Bir anda eridi arkadaşlar. Hani taban kapatmadı. Evet. Ama yani halka arz fiyatının altına düştü. Ya inanır mısınız bugün 41 milyon 245 bin lot satıldı. Yani %91'i satıldı bugün. Halka arzın %91'i satıldı. Ne oldu da bu kadar lot satıldı? Niye böyle bir şey oldu? Gerçekten enteresan. %47'si zaten dün satılmıştı. Toplasak %30, %138'i halka arzın ikinci günden satıldı. Bu işlem, bu olan olay halka arz yatırımcılarını etkileyecek mi? Kafalarda soru işareti. Son halka arzımız biliyorsunuz artık talepler toplandı. Dağıtımlar yapılacak. Artık cumartesi pazar açıklarlar mı bilmiyorum. Bazen açıklıyorlar. Açıklasalar da açıklamasalar da belli olacak her şey. Acaba saat 5'lere doğru bu Eksileri görüp de halka arzdan lotlarını iptal edenler oldu mu? Gerçekten kafalarda soru işareti. Bizim aldığımız rakamlar yanıltıcı da olabilir. Şimdi Üstad video size hazırlamıştır, hazırlar. Yanıltıcı da olabilir. Çünkü iptal edilen rakamlar olabilir. Gerçi son dakikalara kadar beklediyse o talep numaralarını aldıysa onu bilemeyeceğim. Daha konuşma fırsatımız olmadı. Ama inanın yani her şey olabilir. Acaba o halka arz ilk günden nasıl açacak? Yani stresliyiz. Evet ama yapacak bir şey de yok arkadaşlar. Hep beraber izleyip göreceğiz. Begyo. Begyo bugün 6. günündeydi. 6. günde taban kapattı arkadaşlar. Dün 90 milyon 632 bin 150 tabanda emir varken bugün 87 milyon 97 bin 685 tabanda emir vardı ve bunlardan sadece bugün 7 milyon 449 bin 516 satıldı. %2,5'u. Yani bu demek oluyor ki aslında çok fazla yazan da var. 18.20'de girdim ben emre ama satılmadı. Maalesef kolokasyoncular da var. Yani kolokasyon burada da devreye giriyor. Sen alışta sadece zannetme, satışta da kolokasyoncular devrede. Onlar senden daha çabuk satıyorlar. Burada da üzerimize basıyorlar arkadaşlar. Eziliyoruz gerçekten. Yani bu KY'nin durumu ne olacak? SPK bir şekilde müdahale etmesi lazım. Hep zarar eden kısım küçük yatırımcı. Hiç kurumlar bu konularda yani zarar etseler bile zaten parayı çuvalla götürdükleri için onlara çok fazla affedersiniz koyan bir şey olmuyor. Ama küçük yatırımcı zaten elinde avucunda olan 192 liralık hisse için bugün tabanda 87 milyonu satamadı. 2 gündür satamıyor. Ve hissenin fiyatı şu anda 3.56. Zaten halka arz fiyatı 3 lira. Yani küçük yatırımcı ne yapsın? 3-5 kuruş para kazanacaktı. Onda çarçur oldu. Evet, bu da yüzde ya şu da var. Bakın 289 milyon 968 bin 468 lotu var. %16.90'ı satıldı. Yani lotların satılamıyor çünkü. 49 milyon 118 bin 981 lotu satılmış oldu. 87 milyon hala duruyor tabanda. Emirler iptal oldu 18.20'den sonra ama yeniden emir girdi tabii ki pazartesi satılsın diye herkes. Muhtemelen öyle yapmışlardır. Ya emirler silinecek artık 3. gün olacak pazartesi günü. Pazartesi günde eğer taban açarsa halka arz fiyatının altına gelecek diye düşünüyorum. Hesaplamadım. Gerçekten halka arzlarda son haftada ya enteresan olaylar yaşıyoruz. Bunu da ciddi anlamda pazartesi günü merak ediyorum Begyo'yu. SKYMD'ye bakalım son olarak. Bunda da bugün gene kırmızıya görüyoruz. 8. gündeydi.
Dün itibariyle tabanda 2 milyon 153 bin 838 lot vardı. Bugün taban olmadı. Bugün 62 milyon 714 bin 854 lot satıldı. Zaten hissenin toplam lotu 52 milyon küsürdü. Bugün 62 milyon, yani tek bir günde bu kadar lot satıldı. Bunun fiyatı da 10.11 arkadaşlar. Yani dördüncü tavanına yakın bir lot sayısı şey var, fiyatı var. %119 satıldı. Toplamda da 319'u satıldı. 167 milyon lot satılmış arkadaşlar, küsuratlı. Bunda da işler iyi gitmedi. Bunu da pazartesi günü inceleyeceğiz. Detaylı olarak konuşacağız. Evet. Şimdi bir de size 10 kademe derinlik aracı kurum dağılımını göstereyim. Siz gene buradan incelersiniz. Surge'ye arkadaşlar alan kısımda Ak, Midas, Oyak var. İlk 3 sırada. Satanlarda Garanti, Yapı Kredi ve Halk var. 10 kademeyi görüyorsunuz. 349 bin alış, 2 milyon 204 bin satış var. %9.49, yani taban fiyatta değil aslında. Taban olmadı. Ama direndi. Halka arz fiyatının da altına gitti arkadaşlar Surge'ye. K-Boru'da Ziraat, Garanti, İş satan tarafta derinlikte 3 milyon 121 bin 966 not var tavanda. Alanlarda da gene kolokasyon, Gedik, Ahlatçı, Marbaş, A1 Kapital. Yani tavanda çok fazla lot yok. Bu Gedik, Ahlatçı, Marbaş, A1 Kapital, Deniz, Piramit, Info, QNB ve Meksa tacirler bu aldığı lotları 43.80'den bu aldığı lotları bakalım ne yapacaklar? Yani bu halka arz eğer pazartesi tavan bozarsa bu adamlar da buradan çıkmak isteyecektir muhtemelen kolokasyoncular. Zarar edeceğiz diye. Ya belki bu şeydir, robottur. Belli olmaz. Bunun içerisinde herkes kolokasyoncu sonuçta. Bakalım pazartesi göreceğiz. SKYM'de ise satanlarda Thrive var 897 bin lot. Ziraat var, Garanti var. Midas, Bankof bunlar hep sattı arkadaşlar. Alan kısımda İş, Deniz, Şeker, Ak, Osmanlı var. Taban olmadı ise tabanda 10.04'te 15.277 lot vardı. 10 kademeye kadar satış tarafında 2 milyon 687 bin 431 lot var. Alışta da 29 bin lot vardı. Tabana gelmedi ama bu da durumlar iyi değil. Begyo satanlarda Info, Marbaş, A1 Kapital var. Alanlarda Ziraat, Vakıf, Garanti var Begyo'da. Yüksek meblağlı yani lotlar alınmış Begyo'da. %9.87, 87 milyonda 3.56'da lot var. 10 kademeye kadar da 94 milyon lot var. Bu Begyo'da alan kısımdaki Ziraat, Vakıf, Garanti bu 3.56 maliyet. Gerçekten hani burada küçük yatırımcı da bu hisseye bu fiyattan alayım, ileride zaten artıya geçer diye herhalde düşünüyor. Neye göre bu kadar lot alındı bilmiyoruz. Vakıfı kullanan genelde Garanti, Vakıf, Ziraat'ı kullanan genelde bireysel yatırımcılar oluyor.
Bunlar da bu lotları almışlar. Bir şeye güveniyorlar demek ki. MEGMT'de 49 milyon 589 bin tavanda bekleyen emir var. Güzeldi. Bir problem yok. Satanlarda gene küçük yatırımcıların olduğu kurumlar. Alanlarda da Alnus, A1 Kapital, Yatırım Finans gene kolokasyon hizmetiyle alışlar gerçekleştirildi. Evet, buradan halka arz kısmından arkadaşlar sitemizde halka arz kısmından lotların ne kadarı satıldı ve 10 kademe derinlik aracı kurum dağılımını sizlere anlatmış olduk. Hafta sonu umarım güzel geçirirsiniz. Havalar biraz soğuk, dikkat edin kendinize. Hasta olmayın arkadaşlar. Pazartesi günü görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese iyi akşamlar, iyi geceler. Hoşça kalın.